Selamünaleyküm. Gazzeli halkı için vacip olan kurbanlarınızı bekliyoruz efendim. Kadrom hazır.
Bu sadece bir ibadet değil. Ümmete sahip çıkmak sorumluluğudur. Hayvanların alımı, veteriner kontrolü, İslami usule göre kesilmesi ve şoklanarak muhafazası Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği'nin uzman ekibi tarafından titizlikle yürütülecektir.
Bismillah, Allahu Ekber. Evet.
İlk etapta Mısır'da kayıtlı Gazzeli mağdurlara dağıtım yapılacak. Kapılar açıldığında ise Mısır Kızılay'ın desteğiyle doğrudan Gazze'nin içine ulaştırılacak. Kesim videoları vekalet veren tüm bağışçılarımıza eksiksiz olarak iletilecektir. Daha önce tüm çalışmalarımızda gösterdiğimiz özen bu kurban organizasyonda aynı hassasiyeti sürdüreceğimize emin olabilirsiniz. Vekaletlerinizi almaya hazırız. Allah kabul etsin efendim.